Herkese merhaba. Türkiye'de hukuk fakültesinden mezun oldunuz, diplomanız cepte. Peki ya şimdi? Gözünüzü yurt dışına diktiyseniz ve acaba ben de uluslararası bir avukat olabilir miyim diye düşünüyorsanız tam da doğru yere geldiniz. Çünkü bu dosyada o uluslararası kariyerin kapılarını sizin için aralıyoruz. Evet, Türkiye'de hukuk mezunu olup yurt dışında avukat olmak isteyenler için en kolay beş ülkeyi inceledik. Hangi ülkede denklik daha kolay alınıyor, hangi sınavlar gerekiyor, hangi sistem daha avantajlı? İşte bütün bu soruların cevabı bu analizde. Hazırsanız başlayalım.
Peki, bu yolculukta bizi neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Önce Birleşik Krallık'taki o yeni ve hızlı sisteme dalacağız. Sonra rotamız Amerika ve meşhur L L M yolu. Ardından Kanada'nın değerlendirme sürecini, Almanya'nın o ilginç ikili yapısını ve tabii ki Avustralya seçeneğini masaya yatıracağız. En sonda da ne mi yapacağız? Hepsini karşılaştırıp sizin için bir sıralama çıkaracağız. Hadi bakalım.
Ve ilk durağımız Birleşik Krallık. Biliyorsunuz yakın zamanda sistemlerini baştan aşağı değiştirdiler. İşte bu değişiklik Birleşik Krallığı uluslararası avukatlar için belki de en hızlı, en kestirme yollardan biri haline getirdi. Gelin şimdi bu yeni sisteme şöyle bir yakından bakalım.
İşte karşınızda bütün sistemin kalbi. S Q E, yani Solicitors Qualifying Examination. Bu ne demek? Artık İngiltere ve Galler'de avukat olmak isteyen herkesin nereden mezun olduğunun bir önemi yok, geçmesi gereken tek merkezi bir sınav bu. Herkes için kurallar aynı. Bu da işleri epey standartlaştırıyor tabii.
Peki bu yolda sizi tam olarak ne bekliyor? Süreç aslında dört temel adımdan oluşuyor. Ve bakın size hemen güzel bir haber vereyim. İlk adımı zaten atmışsınız. Türkiye'den aldığınız hukuk diploması bu ilk şartı, yani üniversite mezuniyeti şartını karşılıyor. Geriye ne kalıyor? O meşhur S Q E sınavlarını geçmek, iki yıllık bir iş deneyimi ki buna Q W E diyorlar tamamlamak ve son olarak da karakter ve uygunluk değerlendirmesinden geçmek. Şimdi gelin terazinin kefelerine bir bakalım. Avantajlar ne? Herkes için tek, standart bir sınav yolunun olması müthiş bir şey. Yolunuz belli. Ama dezavantajlar da var tabii. Bir kere bu S Q E sınavları hiç de kolay değil. İkincisi, o iki yıllık iş deneyimini bulmak için ciddi bir rekabet var. Ve tabii ki özellikle Londra'da yaşamanın ve sınavların getirdiği yüksek maliyetleri de unutmamak lazım.
Şimdi rotamızı okyanusun ötesine, Amerika Birleşik Devletleri'ne çeviriyoruz. Burası oldukça prestijli ama bir o kadar da karmaşık bir seçenek. Ve genellikle de kapıyı açan sihirli bir anahtar var. L L M.
L L M, yani Master of Laws, hukuk yüksek lisansı. Bu bir yıllık program Türkiye'den giden bir hukukçu için Amerika'daki sistemin kapılarını aralıyor. Hem Amerikan hukuk sistemini derinlemesine öğreniyorsunuz, hem de en önemlisi bazı eyaletlerin baro sınavına girebilmek için gerekli olan o ön koşulu sağlamış oluyorsunuz.
Ama dikkat, çok önemli bir detay var. L L M yaptınız diye Amerika'nın elli eyaletinde de avukatlık yapamıyorsunuz. Size bu kapıyı açacak olan eyaletler sınırlı. İşte ekranda gördüğünüz New York, Kaliforniya gibi eyaletler yabancı hukukçulara bu izni verenlerin başında geliyor. Yani daha en başından hangi eyaleti hedeflediğiniz tüm sürecin en kritik kararlarından biri. Amerika yolunun artıları göz kamaştırıcı. Prestij, harika bir eğitim ve yüksek kazanç potansiyeli. Ama eksileri de bir o kadar büyük. Maliyetler gerçekten çok yüksek. Okul ücretleri, yaşam masrafları. Ve tabii ki o dillere destan zorluktaki baro sınavı var. Bir de unutmayın, mesleğiniz sadece sınavı geçtiğiniz eyaletle sınırlı kalıyor. Yani ciddi bir yatırım bu. Hem maddi hem manevi. Şimdi de yönümüzü biraz daha kuzeye, Kanada'ya çevirelim. Kanada'nın sistemi bambaşka. Burada size özel bir yol çiziliyor diyebiliriz. Yani yabancı diplomanızı değerlendirip eksiklerinizi tamamlamanızı istiyorlar.
Kanada'da süreç şöyle işliyor. İlk olarak diplomanızı Ulusal Akreditasyon Komitesi'ne, yani kısaca N C A'ye gönderiyorsunuz. Onlar da diplomanızı inceliyor ve size adeta kişiye özel bir reçete yazıyorlar. Diyorlar ki, Kanada hukuk sistemiyle aradaki farkı kapatmak için şu sınavları geçmen ya da şu dersleri alman lazım. Bu adımı tamamladıktan sonra sizi hedeflediğiniz eyaletin baro sınavı ve zorunlu staj süreci bekliyor.
Kanada'nın en büyük artısı ne derseniz, bence yolun başında ne yapacağınızı net bir şekilde bilmeniz. Süreç çok yapılandırılmış fakat bu yolculuk biraz uzun sürebilir ve unutmayın, hem N C A'in sınavlarını hem de eyalet baro sınavını geçmeniz gerekiyor. Bir de staj konusu var. Özellikle büyük şehirlerde staj yeri bulmak gerçekten çok rekabetçi olabiliyor. Sırada Avrupa'nın kalbi Almanya var. Şimdi Almanya'yı anlamak için en başta çok net bir ayrım yapmamız lazım. Çünkü burada iki farklı yol var ve aralarında dağlar kadar fark bulunuyor. Biri yabancı hukuk danışmanı olmak, diğeri ise tam yetkili bir Alman avukatı olmak. Bakın, bu ekrandaki karşılaştırma her şeyi özetliyor aslında. Soldaki yol, yani yabancı hukuk danışmanı olmak nispeten daha kolay. Yerel baroya kaydoluyorsunuz ve özellikle Türk hukuku veya uluslararası hukuk konularında danışmanlık veriyorsunuz. Ama sağdaki yola, yani tam yetkili bir Alman avukatı olma yoluna girmek isterseniz işte o zaman işler değişiyor. Bu neredeyse tüm hukuk eğitiminizi Almanya'da baştan almak ve o meşhur çok zorlu devlet sınavlarını geçmek demek.
Kısacası Almanya'nın en büyük avantajı Türk hukuku uzmanı olarak Avrupa'nın merkezinde kendinize kolayca bir yer edinebilmeniz. Peki ya en büyük dezavantajı? Tabii ki dil bariyeri. Profesyonel düzeyde Almanca şart ve Alman hukuk sistemine tam entegre olmak, yani tam yetkili avukat olmak neredeyse imkansıza yakın.
Ve şimdi dünyanın öbür ucuna, Avustralya'ya uzanıyoruz. Avustralya'nın sistemi İngiltere ve Kanada gibi diğer Common Law ülkelerine oldukça benziyor. Ama tabii ki kendine has bazı farklılıkları da var.
Avustralya'daki yol haritası da yine diplomanızın bir kurul tarafından değerlendirilmesiyle başlıyor. Bu değerlendirme sonucunda size diyorlar ki Avustralya hukukunun temelini oluşturan şu dersleri alman gerekiyor. Bu akademik aşamayı bitirdikten sonra da sizi pratik hukuk eğitimi diye bir program bekliyor. Bu mesleğin daha çok pratik yönlerini öğrendiğiniz zorunlu bir eğitim. Hepsini başarıyla tamamlarsanız baroya kabul için başvurabiliyorsunuz.
Peki Avustralya'nın artıları eksileri ne? Artı tarafında yol haritasının net olması ve ekonomisinin güçlü olması var. Eksi tarafındaysa bu denklik süreci ve almanız gereken ek dersler oldukça maliyetli olabilir. Hatta bazı durumlarda neredeyse yeniden bir hukuk fakültesi okumanız gerekebilir. Ve tabii ki Türkiye'ye olan o coğrafi uzaklık da önemli bir faktör.
Evet, beş ülkeyi de tek tek inceledik. Şimdi geldik en heyecanlı kısma. Hepsini şöyle bir yan yana koyup büyük resmi görme zamanı.
Ve şimdi o milyon dolarlık soruyu soralım. Bütün bu faktörleri, yani hızı, maliyeti, sürecin karmaşıklığını düşününce bir Türk hukuk mezunu için en erişilebilir, en mantıklı yol hangisi?
İşte bütün yolculuğun özeti bu tabloda. Gördüğünüz gibi Birleşik Krallık'ta en büyük zorluk o iki yıllık iş deneyimini bulmak. Amerika'da ise yüksek maliyet ve zorlu baro sınavı öne çıkıyor. Kanada'da sürecin kendisi uzun sürebiliyor ve staj bulmak rekabetçi. Avustralya'da yine maliyet ve ek eğitim şartları belirleyici. Tam yetkili bir Alman avukatı olmak ise dil ve sistem farkı nedeniyle neredeyse bir Everest tırmanışı gibi.
Ve işte bizim sıralamamız. Denklik sürecinin netliğine ve doğruluğuna baktığımızda yeni S Q E sistemi sayesinde Birleşik Krallık listenin en başında yer alıyor. Onu size özel bir yol haritası çizen Kanada takip ediyor. Hemen arkasından benzer bir yapıyla Avustralya geliyor. Büyük bir yatırım gerektiren A B D dördüncü, tam denklik almanın neredeyse imkansız olduğu Almanya ise doğal olarak beşinci sırada.
Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Yurt dışında bir hukuk kariyerine başlamak ilk başta göründüğünden çok daha erişilebilir bir hedef. Buradaki asıl anahtar sizin kişisel hedeflerinize, bütçenize ve zaman planınıza en uygun yolu seçmeniz. Artık hangi ülkenin sizin için ne anlama geldiğini daha iyi biliyorsunuz. Bir sonraki analizimizde bu ülkelerdeki avukat maaşlarını ve baro süreçlerinin bilinmeyen detaylarını karşılaştıracağız. Bu yolculukta birlikte ilerlemek için abone olmayı unutmayın.